Merhabalar, sizlere Nurgaz Portatif Tekli Ocağı tanıtmak istiyorum. Nurgaz Portatif Ocak, kamp yerindeki en büyük yardımcınız, seyyar taşınabilir mutfağınızdır. Plastik çantası ile birlikte satılan, avda, balıkta, bahçede, her yerde kolaylıkla kullanabileceğiniz bir ocaktır. iki yüz yirmi gramlık kartuşuyla birlikte iki ila dört saate kadar kolaylıkla kullanılabilir. Kullanımı ve kartuşun takılışı ise şöyle. Ocağın yanındaki kapak açılarak kartuş gövdeye yerleştirilir. Kilitleme mandalıyla bağlantısı sağlanır ve açma kapama anahtarı sonuna kadar çevrilerek kendi çakmağıyla ateşlenir. Isı ayarı istenildiğinde bu anahtar yardımıyla yapılabilir. İşimiz bittiğinde ilk önce kilitleme mandalını yukarı kaldırıyoruz ve böylelikle ocağın içinde kalan son gazın da tükenmesini sağlamış oluyoruz. Daha sonra kapak açılarak kartuş gövdeden ayrılır. Tüm kalite belgelerine sahip Nurgaz Portatif Ocak kamp yerindeki vazgeçilmezinizdir. Çelik gövdesi, emaye yıkanabilir ızgarası ve yüksek kalitedeki mekanizmasıyla uzun yıllar güvenle kullanabilirsiniz. Ayrıca satılan portatif ocaklar için pişirme tavalarıyla et, balık kavurma gibi mükemmel lezzetler hazırlayabilirsiniz. Balık pişirmek evde kötü kokuya sebep olur. Bunu balkonumuzda portatif ocağımızla rahatlıkla yapabilirsiniz. Portatif ocağımızın iki gözlü olanları da mevcuttur. Bunlar daha büyük ihtiyaçlar için kullanılır. İki gözlü ocağın tavasının düz zeminiyle kamp yerinde daha farklı lezzetlere ulaşabilirsiniz. Kamp yaşamında alınan tatlar, yaşanılan güzel anılar asla unutulmaz. Biz de Nurgaz olarak bu anılara eşlik etmek isteriz.